Demet Evgar.
Önce gerekçe, e, filmin atmosferinin organik bir parçası haline gelen bir karakter yaratması ve gücünü sadelikten alan ölçülü oyunculuğu nedeniyle Kafes filmiyle Tarhan Karagöz.
Kafes filmiyle Turhan Karagöz'ü en iyi erkek oyuncu ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla.
Teşekkür ediyorum. Bu güzel ödülü beklemiyordum inanın. Değerli jüriye çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, mahcup oldum. Çok sağ olun. Ee, çok kısaca teşekkür edeceğim. Filmimizin yönetmeni sevgili Cemil Ağacıkoğlu'na, yapımcımız sevgili Sezgi Üstün San'a, oyuncu arkadaşlarıma, teknik ekipteki arkadaşlarıma, filmi çektiğimiz yerlerde bizlere, bizlerle hayatlarını paylaşan o güzel insanlara teşekkür ediyorum. Festivale katılan bütün filmleri kutluyorum. Sinema emekçilerini sevgiyle selamlıyorum. Sayın Muhittin Böcek Beyefendi başta olmak üzere bütün festival ekibine, bütün festival çalışanlarına teşekkür ediyorum bu güzel festival için. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Alkışlar Turhan Karagöz için.